Değerli dostlarımız, hepinize en derin sevgilerimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz her zaman olduğu gibi. 3-4 haftalık bir aradan sonra yeniden birlikteyiz ve çok önemli bilgi akışları paylaşmaya devam edeceğiz. Özellikle bundan sonraki videoda yerel Galaktik Federasyon'un buradaki merkezi karargahı olan Andromeda uzay gemisi Viera'nın içinde çok önemli bir gelişme yaşandı, olay yaşandı. Bununla ilgili bilgi vereceğiz sizlere. Fakat bunun öncesinde diliyoruz ki Viera hakkında biraz bilgi sahibi olun. Daha önce de belirttiğimiz gibi yerel Galaktik Federasyon'un ki dünya yörüngesinden ve dünya çevresinden sorumlu olan ve dünya gezegeninden, Matrix'inden sorumlu olan buradaki yerel federasyonun karargah gemisi Andromedalılara ait biyosfer bir uzay gemisi 811 kilometre uzunluğunda. Bu gemi Ay uzay gemisinin, daha önce de belirttiğimiz gibi Ay tamamen bir küre şeklinde Ay'ın dolunay haline geldiği tam dolunaykenki büyüklükte olan metalik bir yapıdır aslında ve buraya Tiamat savaşlarından sonra 12.500 yıl önce yapay uydu kılıfıyla konumlandırıldı ve üzerindeki kraterlerin olduğu görüntülerin hepsi holografik bir yansıtmadır. Ay'daki reaktörler tarafından anlattık bunları 5 sene önce. Çok detaylı bir şekilde Ay bir uzay gemisidir başlıklı videomuzu mutlaka ve mutlaka izleyin. Bu ayın konumunun arka kısmında saklanır bir vaziyette o konumda olan Galaktik Federasyon'un buradaki yerel karargahı konumunda olan merkezi yönetimin olduğu gemi Andromedalara ait ayrı bir gemi. Bunun adı Viera ve bununla ilgili şimdi bilgiler aktaracağız sizlere. Evet, Andromedalara ait olan bu Viera, Galaktik Federasyon'un karargahı görevini yapan, onların standartlarına göre aslında küçük bir biyosfer uzay gemisi. Uzunluğu yaklaşık olarak az önce söylediğimiz gibi 811 kilometredir ve arka kısmında genişliği yaklaşık 300 kilometre ve toplam yüksekliği ise yaklaşık 50 kilometredir demekte galaktik dostlarımız ve şekil olarak da bir ok başını andırıyor. Diğer Andromeda biyosfer gemilerinin aksine ki bunlar küresel şekilli, küre şeklindedir ve çok çok daha büyüktür. Bu gemi Viera artan çevikliği nedeniyle bir keşif gemisi olarak kabul edilmekte. Bu hala tanınabilir geleneksel bir uzay gemisi formuna sahip bir biyosfer gemisidir demekteler. Yani ön kısmı kontrol sistemlerinin bulunduğu darca bir yapıya sahiptir. Arka kısmında ise kümeler halinde yerleştirilmiş çok büyük devasa motorlar bulunur demekteler. Bu arada Venüs gezegeninin yörüngesinde de şu anda bir başka bunun bir benzeri kız kardeşi dedikleri bir gemi var. Buna da Barena demekteler. Bunlar aynıdır.
Uzun, sivri uçlu bir üçgen şeklindedir her ikisi de ve iki biyosfer katına sahiptir. Alt kat denizsel bölüm, üst katta karasal bölümdür. Bu tabii bize göre dev uzay gemisi dünyadan yaklaşık 490 bin kilometre uzaklıkta ve yüksek yörüngede ayın arka kısmında gizlenmektedir. Görünmemek için ayı bir kalkan olarak kullanır. Yani yine bir Andromeda biyosfer gemisi olan ve çok daha büyük olan az önce belirttiğimiz Ay uzay gemisiyle aynı yörüngede dönmektedirler. Yani demek istediğimiz birlikte hareket ediyorlar senkronize bir şekilde. Çünkü sürekli onu yani ay gemisini bir kalkan olarak kullanıyor. Ayı nerede görüyorsanız aslında onun hemen arka bölümüne düşen tarafta doğrudan yani arkasında Viera konuşlanmış durumdadır. Ve diğer ırkların ana gemilerinin çoğu da oradadırlar. Ve hepsi selenosentrik denilen bir yörüngede hareket ederler. Bu yörüngelerinin dünyaya değil ay gemisine göre olduğu anlamına gelir. Yani dünyanın değil ayın yörüngesinde dönmekteler. Viera o kadar düşük bir devirde döner ki asla dünyaya maruz kalmaz. Tıpkı ayın karanlık yüzünün dünyaya hiç dönmemesi gibi. Aslında ay uzay gemisinin etrafında döner yani. Fakat hangi ay yüzeyi olursa olsun her zaman eşit şekilde yansıtılan aynı ay hologramının görmektesiniz. Bunu görürüz. Bu nedenle sabitmiş gibi bir illüzyon yaratır. Ve yerel federasyonun bu merkezi karargah gemisi olan Viera'nın 16 adet devasa plazma jet motoru vardır demekte dostlarımız. Ayrıca kütle çekim motorları da bulunur. Ve yıldızlar arası seyahat kapasitesine sahiptir demekteler. Ve boyutuna rağmen diğer gemiler gibi hiper uzaya yani üst uzaya sıçrama yapabilir. Ayrıca oldukça fazla sıfır nokta reaktörlerine de sahiptir demekteler. Bu arada yakın zamanda sıfır noktası, zero point enerji ve bu reaktörlerin nasıl çalıştığına dair çok çok önemli bilgi aktarımları paylaşacağız sizlerle. Viera gemisi nanoteknolojik bir metalden yapılmıştır. Yani metalin küçük molekülleri kendilerini hizalayarak geminin gövdesini oluştururlar. Ve bu tür büyük gemiler, bu gemi de dahil, zeki yani akıllı bir metalden yapılmıştır. Ve o metalin tozunu programlıyorsunuz ve bilgisayar tarafından tanımlanan kalıbı izleyerek de istediğiniz şekli alabiliyor. Ve yerine oturduğunda katılaşır. Bunu belirtmekte dostlarımız.
Bu arada Andromedalara ait küçük gemiler de çoğunlukla disk şeklinde olduğunu söylüyorlar. Ve bazıları da yumurta şeklinde ya da üstü basık elips formundadır. Ve Andromedalarda savaşçı filosu yoktur. Müttefiklerine bağımlıdırlar bu sebeple. Bunu belirtmekte galaktik dostlarımız. Bu sebeple de Viera'dan ya da Viera'ya federasyon üyesi diğer ırklara ait savaşçı gemiler girip çıkarlar. Yani örneğin Antaryalılara ait ya da Alpha Centauri'lere, Alfratanlara, Alcyon ırkları gibi sayısız üye türlerine ait savaş gemileri, az önce belirttiğimiz bu yumurta şeklindeki ya da üstü basık eliptik gemiler, bunlar çoğunlukla kargo taşıma gemileridir ve disk şeklinde olanlar ise personel taşıyıcılarıdırlar. Ve dünyaya yaklaşmak için disk şeklinde olanları kullanır Andromedalılar. Diğerleri yalnızca işlevseldir. Yani Andromedalılar çok çeşitli gemiler kullanma konusunda pek istekli değillermiş ve daha çok çok büyük, devasa gezegen büyüklüğünde, ay büyüklüğünde küresel biyosfer gemilere ve ok şeklindeki gibi diğer yapılara odaklanırlar. Bu arada da Ay biyosfer gemisi ile Viera biyosfer gemisi arasındaki fark şekli dışında Ay uzay gemisi iç içe katmanlar halinde, yani bir soğan gibi farklı ekosistemleri içinde barındıran çok daha büyük bir biyosfer tipi uzay gemisidir. Ve denizsel olan bölüm merkeze daha yakındır. Ve yüzey ise hala dışa kapalı katı bir gövdedir demektir. Yani çok az tesise ihtiyaç duyar. Ve yüzey yaşamı için de uygun değildir Ay uzay gemisi. Buna karşılık Viera gemisi yalnızca iki seviyeden oluşur demekteler. Biri diğerinin üst kısmındadır. Bu kadar büyük bir gemi neredeyse bir ülke büyüklüğünde. Tabii ki bu tür uzay gemisi inşası anlayışı inanılmaz, inanılmaz bir teknoloji. Bu arada Venüs çevresindeki diğer Andromeda biyosfer gemisi Arena kendi görünmezlik sistemleriyle saklanıyormuş. Bu arada bir şey daha belirtelim. Viera biyosfer gemisi Ay gemisinin arkasına saklandığında kütlesi ve çekimiyle varlığı dünyayı kontrol eden derin kabal yapısı ve dünyadaki kontrol güçlerince tabii ki de tespit edilmiş defalarca. Ama halka açıklanmıyor bu. Ve dünya yörüngesinde 7/24 bulunan 900'den fazla büyük uzay gemisi de yine bu güçler tarafından bilinmekte. NASA tarafından da dahil hepsi dünya kamuoyundan gizlenmekte. Evet, şimdi biraz da Andromeda Biyosfer Gemisi Viera'nın iç kısmından bahsedelim. Az önce belirttiğimiz gibi Andromedalı Viera'nın iki biyosfer katı vardır. Alt kat denizsel, üst kat ise karasaldır. Ve Viera'ya giriş dış duvarın sadece bir kuvvet alanı olduğu büyük bir hangardan yapılır demekteler. Aslında bu birden fazla katmandan oluşan bir kuvvet alanıdır.
Ama dışarıdan öyle, öyle görünmemekte. Ve gerçekte orada açık uzaydaymışsınız gibi görünür demekte dostlarımız. Ve o açıklığın karşısındaki duvarda federasyon üyesi ırklara ait savaşçı gemilerin bulunduğu ve büyük E harfiyle işaretli hangarda, işte o duvarda yaklaşık 2 metre yüksekliğinde siyah bir E harfi olan devasa beyaz bir kapı bulunur demekteler. Ve oradan içeri girersiniz ve zemin dokusu bordo ve şarap rengi gibi olan bir zemin ile duvarları beyaz bir koridordan geçersiniz ve yaklaşık 15-20 metre sonra da bir kavşağa varırsınız demekteler. Ve sol tarafta da büyük bir asansör vardır. Sağda ise koridor devam eder ve sizi daha küçük personelsiz ve otomatik bir restoranın bulunduğu bir yemek servisi alanına ve dinlenme salonuna götürür. Bunu belirtmekteler. Ve kavşağa vardığınız köşede hemen giriş kısmında 3 basamaklı bir geçişle ulaşılan, içinde de 3 tane devasa ağaç bulunan dikdörtgen biçimli küçük bir parkın yer aldığı büyük bir şeffaf duvar vardır demekteler. Ve işaretli olan kapıdan girdiğinizde düz ilerlemeye devam edersiniz. Bu da yaklaşık 30-40 metre daha yürümek anlamına gelir. Ve zemin yine şarap kırmızımsı renginde gibi ve duvarlar yine beyazdır ve üzerinde hiçbir şey yoktur. Işıklar tavandan yansır. Ardından bir başka beyaz otomatik kapıya doğru gelirsiniz. Bu da yine bir E harfiyle ve Andromeda diliyle biyosfer yazan bir kısaltmayla işaretlenmiş olan bir kapı ve bu kapıya yaklaştığınızda sıkıştırılmış hava sesiyle birlikte yana doğru açılıyor ve bu kapıdan geçtiğinizde bir gemiye giriyor değil de dışarıya adım atıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Ve aslında olan tam da budur, bunu belirtmekte dostlarımız. Ve oradaki ışık gündüz güneşi gibidir. Ve uzaktan da kuş sesleri duyarsınız demekteler. Ve yarı daire şeklinde çok büyük bir terasa çıkarsınız. Bu teras mermerimsi yapıya sahip bir zeminle yapılmış ve küpeşteler yuvarlaktır, kalın ve mermer çubuklardan oluşur demekteler. Ve bu yarım daire şeklindeki alan yaklaşık 70 metre yarıçapındadır ve oldukça büyüktür. Ortasında da modern sanat tarzında bir heykel vardır demekteler. Ve havada salınan, içinde yuvarlak delikler olan bronz bir bitkiyi andırıyormuş bu sanatsal yapı. Ve terastan yaprakları turuncu ve yeşil renkte sonsuz bir sonbaharı andıran ağaçlarla kaplı dağları görebiliyorsunuz. Ve gözün görebildiği en uzak noktaya kadar dağların uzandığını belirtmekteler. Göller ve havada uçan kuşlar etrafta tabii ki. Ve küpeştelere vardığınızda da mükemmel bir çim alan görürsünüz demekteler. Ve iki kırmızımsı çakıl taşlı yol sizi girişten yalnızca yaklaşık 150 metre uzaklıkta olan en yakın gölün olduğu bölüme götürüyor.
Ve kenarları yuvarlatılmış bir gölmüş bu. Ve kıyıya doğru kavis yapan kısmında da ortasında da beyaz mermerden yapılmış kubbeli çatısı olan ve duvarsız oturabilecek alanı olan bir kiosk şeklinde bir yapı var demekteler. Ve bu göl büyük ölçüde ormanla çevrilidir ve bu çakıl taşlı yolun göl kenarından dolanır. Hem suyun içinde hem de havada çok büyük bir kuş nüfusu bulunmakta demekte dostlarımız. Ayrıca ormanda birçok vahşi hayvan da yaşamakta demekteler ve bunlar arasında tüm vücut yapısıyla sincap şeklinde olan ve kabarık kuyruklarıyla dikkat çeken cüce sincaplar da bol miktarda bulunur demekte dostlarımız. Uzakta bazen Viara'nın içinde uçan iç ulaşım araçları görülebilir diyorlar ve tavan ise pek belirgin değil. Çünkü ya güneşi simüle eden bir ışık küresiyle sona erer ya da bir tür yapay sisle sona eriyormuş. Bu ekosistemin kendi iklim oluşturma sistemleri var tabii ki ve gece gündüz simülasyonları var. Ve ışıklar yavaş yavaş yanıp yavaş yavaş söner. Bu da gökyüzündeki güneşsel ilerlemenin hissini verir demekteler. Ayrıca bu özel ileri teknoloji lambalar bitki ve hayvan yaşamını sürdürebilmek için gerekli olan ışık ve radyasyon dalgalarını yaymaktalar. Tabii yağmur oluşturmak için de üst kısımlarda özel püskürtme sistemleri vardır demekteler ve rüzgar üretmek amacıyla da manyetik hava değiştirme sistemleri bulunuyor. Ve içerideyken bir uzay gemisinin içinde olduğunuzu tamamen unutursunuz bu biyosfer bölümdeyken. Ve ormanın daha derinlerine giderseniz de diyorlar kaybolabilirsiniz. Gerçekten de bir gezegende olmak gibidir bu demekteler. Ve ayrıca Viara'nın gövdesiyle biyosferi ayıran kenarında ya da duvarında diyelim giriş yapılan çevresinde üstü şeffaf bir trene ulaşan bir ray hattı bulunmakta demekteler. Ve bu tren üst yarısı şeffaf olan bir tüp ya da sosisli sandviç gibi görünmekte demekteler. Ve Viara'nın iç ulaşım sisteminin bir parçasıdır bu. Ve bu sayede de alt seviyelere doğru hareket ederken manzarayı da izleyebiliyorsunuz. Eğer girişe geri dönecek olursak koridordaki asansörü kullanırsanız neredeyse sonsuz bir şekilde yukarıya çıkabilirsiniz. 40-50 kilometre gibi. Hatta yapay bulutların içinden geçersiniz demekteler. Ve aşağıdaki biyosferin gittikçe de küçüldüğünü görürsünüz. Asansör de şeffaftır ve çatı seviyesine ulaştığınızda kısa bir süreliğine Viara'nın tavanını oluşturan sistemleri görebilirsiniz demekteler. Burada işte sulama yapıları, özel borular ve havayı hareket ettirmek için kullanılan devasa manyetik fanlar bulunmakta ve bu fanların pervanesi yoktur demekteler. Daha sonra da bu noktada üst yapıya girersiniz ve hiçbir şey görülmez orada. Sadece asansörden geçen ışıkları görürsünüz ve zirveye ulaştığınızda da kapı açılır ve yine bir koridordan çıkarsınız. Ardından da Çok hafif farklı tonlarda çalan, yüksek frekanslı müzik çalan büyük bir salona varırsınız. Bu bölümde özel materyalden yapılmış kadifemsi koltuklar birbirinden ayrılmış şekilde yerleştirilmiştir demekteler ve yiyecek, içecek ve çoğunlukla da meyve suları dağıtan çeşmemsi yapılar vardır diyorlar. Bu bölgede vakit geçirmek, sohbet etmek, huzur içinde yemek yemek, düşünmek ya da arkadaşlarınızla birlikte sohbet etmek için bir alanmış burası ve bu yerin en ilginç yanı da çatısının olmamasıdır. Ve sahip olduğunuz tek şey ve sizi uzaydan ayıran tek şey birkaç katman kuvvet alanıdır demekteler. Sadece kuvvet alanı. Ve buradan görünen manzaranın tarif edilemeyecek kadar muazzam olduğunu ifade etmekteler. Ve şunu da vurgulamaktalar. Eğer buna alışık değilseniz oldukça ürkütücüdür ve güçlü bir baş dönmesi, bir vertigo yaratır demekteler. Çünkü tüm yönlerde uzayın derinliğini, Samanyolu'nu, nebulaları görebilirsiniz burada. Çünkü bu görüntüleri engelleyen bir gezegen atmosferi yoktur. Sadece bir kuvvet alanı vardır. Ayrıca yine dünyanın çevresel yörüngelerinde konuşlanmış olan federasyon üyesi ırklara ait her şekil ve boyutta yüzlerce uzay gemisini de görebilirsiniz buradan, bunu belirtmekteler. Ayrıca uzaklardaki ışıkları, yanıp sönen sinyalleri, büyük gemiler arasında hareket eden daha küçük uzay araçlarını görebilirsiniz demekteler. Ve uzakta aslında kolunuzu uzatıp tuttuğunuzda bir portakal büyüklüğünde görünen dünyayı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca Ay gemisini de dünyadan görünmeyen o arka kısmından görebiliyorsunuz. Yani olduğu gibi görünür bir metal top şeklinde. Çünkü dünyaya yansıtılan sözde kraterler kaplı hologram görüntü diğer taraftadır. Yani dünyaya bakan ön tarafında. Yeniden zemin seviyesine dönersek geminin biyosfer alanına bakan orta katmanlarda ayrıca bir çeşit Roma tarzı sütunları olan devasa çok büyük bir salon bulunmaktaymış ve burası çok çok büyükmüş ve bu da dünyadaki işlerin yönetildiği bölgesel federasyonun karargahıdır demekteler. Ve biyosferin üzerindeki duvarın kenarına yerleştirilmiş ve sütunların kıvrımlarıyla birlikte duvara gömülü Yunan tiyatrosuna benzeyen bir Roma tapınağına benzemektedir demekteler. Evet değerli dostlarımız, işte bu. Yani bazı bölümlerini tasvir etmeye çalıştığımız Andromedalılara ait ve onların ev sahipliğini yaptığı ve yerel federasyonun karargahı olan ve biyosfer habitat yapısıyla biyosfer uzay gemisi olan Viera'dır. Bu arada galaktik dostlarımız şunu belirtmekteler. Andromedalılar Roma ve klasik Yunan'dan çok Hindistan ve Nepal kültürlerini etkilemişlerdir demekteler.
Roma'da ve klasik Yunan'da Anunnakiler daha etkiliydi demektiler. Ama öte yandan Alcyon Konseyi üyeleri, yani M45 yani Pleiades yıldız sistemi gezegenlerinden özellikle Taygeta Yüksek Konseyi Forumu Roma ve Yunan etkisiyle doğrudan bağlantılıdır. Bu arada tekrar Viera'ya dönecek olursak tabii ki yapay ekosistemle ilgili olarak yağmuru oluşturmaları ve gerçekten gökyüzünden yağıyormuş gibi simüle edilebilmesi bunun onlar için çok önemli bir teknoloji değil, çok çok basit bir teknoloji ve yapay kubbeyi oluşturan tavan boyunca yerleştirilmiş sayısız bir nevi fiskiye türü özel cihazlarla ve teknolojilerle yapılmakta. Bu arada geminin içindeki bu karasal bölge ya da bu karasal seviye yaklaşık 700 kilometre uzunluğunda ve 200 kilometre genişliğinde. Totali 300 kilometre genişliğinde geminin ve arka kısmı, yani az önce anlattığımız bölüm doğal olan bölgedir ve bu bölgenin ön tarafında da Viera'da yaşayan yüz binlerce Andromedalı ve diğer sayısız misafir türlerin federasyon üyesi temsilcileri için tarım alanları bulunuyormuş. Yani bu gemi mürettebatın ve orada yaşayan halkın dünyası ve evidir. Bu arada doğal kısmında geminin çok büyük hayvan türleri azmış. Daha çok en fazla porsuk büyüklüğünde ya da daha küçük hayvan türleri bulunmakta. Ama daha derin biyosfer alanında bazı büyük türler de bulunmaktaymış. Bu arada Viera'da bolca bulunan iki renk beyaz ve maviymiş. Ayrıca Viera gemisinde şehir yok. Onlar geminin gövdesinde biyosfer alanını çevreleyen kısmında yaşıyorlar. Yan taraflara doğru. Biyosfere bakan yüzeylerde. Ve buralarda yüzlerce pencere seviyesi vardır demekteler ve bunlar yaşam alanı, yani özel yaşam odaları ve alanları için ayrılmış bölgelerdir. Yani geminin içinde doğal bir biyosfer bölgesi var ve onun kenarlarında, yani onun sona erdiği duvarlarda Andromedalılar ve diğer federasyon üyesi diğer misafir ırklar yaşamaktalar. Ve o kısımlar gövde yapısının da bir parçasıdır. Bunu belirtmekteler. Biyosferin iç kısmında ise sadece sınırlı sayıda yapı bulunmaktadır demekteler. Bu arada Viera gemisindeki oksijen miktarı biraz fazladır demekteler ama diğer tüm yıldızlar arası ırklar için zarar vermez. Ama dünya insanları için nefes almak biraz zor olabilir demekteler. Çünkü toksik olabilir. Ve yer çekimi ise ortalama bir yıldız ırkı seviyesi olarak 8 gram olarak tutulmaktadır demekteler. Ve Viera'da iki seviye olduğunu söylemiştik, karasal ve denizsel diye. Yani karasal seviye harici diğer deniz seviyesinde bir deniz ekosistemi alanı var.
Ve Andromedalı değilseniz özel izin ya da özel geçiş izinleri ve kartları gibi bir şey gerekiyormuş buraya gelebilmek için. Çünkü bu denizsel alan burası onların yaşam destek sistemlerinin bir parçası ve deniz tarımı yapılıyormuş burada ve üstteki karasal ekosistemin sürdürülebilirliği için bu çok gerekliymiş. Yani biri olmadan diğeri var olamaz. Ve bu iki seviye, yani karasal ve denizsel seviye doğrudan üst üste yer alıyorlar. Tıpkı iki kat gibi. Yani altta deniz seviyesi, üstte kara seviyesi. Ve Andromedalılar genetik olarak amfibik kökenliler ama yapay ekipman olmadan su altında nefes alamazlar. Ve orada balıklar ve deniz memelileri gibi deniz hayvanları da bulunmakta bu deniz seviyesinin olduğu yerde. Tüm bir ekosistem mevcut yani. Ayrıca denizden besin olarak aldıkları şeyler arasında deniz yosunları da var. Bu Andromedalıların beslenmesinin temelidir demekteler. Hepsi deniz yosunlarından elde ediliyormuş besin kaynakları. Ve Andromeda ırkının, Andromedalıların tüm nesilleri Viara gibi bu tür ve daha çok daha büyük olan biyosfer gemilerde doğuyorlar ve yaşamlarını sürdürüyorlar. Ve bu gemilerde ölüyorlar. Şunu da belirtelim, gemide ayrıca kış yaratabiliyorlar simüle edilmiş olarak. Ama yaban hayatı için yapıyorlar bunu. Kar çok yağdırmıyorlar ama sıcaklık yaklaşık 8 dereceye kadar düşebiliyormuş. Hatta bazen daha da az. Değerli dostlarımız, Viera gemisinin burada federasyonun yerel ya da bölgesel konseyinin karargahı olduğunu defalarca sizlere birçok videomuzda belirttik. Bu resmi olarak insanları temsil eden Dünya Konseyi gibi bir şeydir aslında. Yani Viera'da bulunan yerel federasyon ırklarının rolleri tam olarak budur. Ve yardımcı olmak konusunda da pek de öne çıktıkları söylenemez. Bunu belirtmekte galaktik dostlarımız. Eski yönetimle ilgili olarak bunu net ifade etmekteler. Zaten şimdiki İttifak Güçleri Birliği'nin birliğini oluşturan Antaryalılar, Alcyon Konseyi üyeleri, Pleiadesliler, Taygetanlar ve Urma Kedigilleri İttifakı'nın eleştirisi de tam olarak buydu. O yüzden yönetimi ve kontrolü ele geçirdiler ve yerel federasyon kontrolündeler artık bu güçlü ittifak. Bu arada Viera yerel federasyonun merkezidir. Fakat Güneş sisteminin tamamındaki federasyonun ana karargahı Satürn'de bulunmaktadır. Daha önce de belirttik bunu. Ve Satürn seviyesi çok gizemli ve sisli bir seviye demekte galaktik dostlarımız ve güvenmemekteler belirttiğimiz gibi. İleride detaylı anlatacağız bu Satürn meselesini. Çok çok önemli. Yani belirttiğimiz gibi Viera birçok federasyon ırkının bir arada bulunduğu bir yerdir. Bunu New York gibi düşünebilirsiniz. Dost ırkların bir araya gelip birlikte yaşadığı ve temsil edildiği bir yer. Aynı zamanda da bu ırkların bazı gemileri de Viera'nın içindeki hangarlarda konuşlanmış durumda.
Hem dünyanın değişik çevresel noktalarında yörüngedeler hem de bazıları Vierra'nın devasa hangarlarında konuşlanmış vaziyetteler. Çünkü Vierra gibi biyosfer gemilerde, yani içinde habitatı olan, doğal yaşam alanları barındıran gemilerde bulunmak çok daha konforlu ve özgür hissettirebiliyor onlar için. Çünkü akıl ve ruh sağlığı için bu, yani ne kadar teknolojik olursa olsun salt bir uzay gemisinde sürekli yaşamak kolay değildir demekteler. Bunu belirtmekte dostlarımız. Evet, bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ve önümüzdeki hafta bahsettiğimiz gibi Vierra'da yaşanan çok çok önemli bir olayı anlatacağız sizlere. Çünkü artık hiçbir şey gizli kalmayacak ve sizlerden saklanamayacak. Hakikate uyanın.